Hayatınız boyunca maddiyattan, somut kazançlardan, ben merkezli düşünceden çok gönüllere dokunmayı, soyut kazançlar yani güzel insan ilişkileri kurmayı, biz merkezli düşünceyi ve bu düşünceler hasebiyle insanların yüzünde güzel tebessümler bırakabilmeyi hedeflemeliyiz. Bir olay üzerine bütün kazancını, bütün birikimini bir gecede kaybedebilirsin. Ama gönlünü kazandığın, gönlünü fethettiğin bir insanı öyle kolay kolay kaybedemezsin. Geriye dönüp baktığın zaman şöyle insanların yüzünde bir tebessüm bırakabildiysen, o tebessüm senin yüzünde de hala hakimse işte o zaman doğru yoldasın diyebiliriz. Hiçbir çıkar gözetmeden insanların elinden tutabiliyorsan ve günü geldiğinde şöyle karşılıklı bir konuşma esnasında güler yüzlü bir muhabbet edebiliyorsan ve o konuşma sonrasında sırtını dönüp gittiğin zaman arkandan güzel insan be sözünü söyletebiliyorsan işte sen bu dünyaya çoktan kazık çaktın diyebiliriz.